Bugün kimsenin görmediği bir şey var. Galatasaray Kocaeli maçında kural hatası var. Bu maç büyük ihtimalle tekrar edilir.
Hocam bırak espriyi falan da şimdi yani.
Espri değil abi.
Ne var hocam?
Kesinlikle kural hatası var. Rakip santrfor dört tane gol attı abi. Bu kitapta falan yok yani.
Hocam Allah'ını seversen bırak espriyi ya.
Şeyde, ya abi espri değil ya bunlar sevgili Şansal, sen ne diyorsun ya? Ben maçlara gidiyorum. Beşiktaş maçına gidiyorum. Yıldırım Demirören beyanat vermiş. Erman ananı, Şansal sülaleni. Beyler de oradan gülüyorlar herhalde. Ne? Eski bir sistem. Ben atayım da ortaya. Tutarsa seyirci de küfür etsin Erman'la Şansal'a. E, gidiyorsun öbür tarafa, öbür taraf aynı. Öbür taraf bildiri açıyor. İşte temiz Erman Toroğlu'suz temiz Lig T V istiyoruz. İşte tertemiz Lig T V abi. Tertemiz maç. Beş tane yedi Galatasaray. Ne hakemden bir şey var, penaltısını verdi, her şey var. Yalnız bunlar çok ucuz şeyler abi. Yıllarca, şimdi Bülent Tulun bir şey söyledi. Attın silahla vurursun. Bu Beşiktaş için de aynı. Süleyman Sebah'a adama bugün heykeli diken adama ki helal olsun heykeli dikildi. Ahmet Dursun Sebah gitsin diye bağırdılar. Küfür ettiler. Serdar Bilgili'nin kızının yanında kızına küfür ettiler. Bu alemde.
Hüsnü Güreli'ye eşinin yanındakiler.
Ettirenler kimler? Hüsnü Güreli'nin karısına anasına küfür ettiler. Hep aynı ucuz hikayeler. Ben onların gittiği yerde affedersin şey geziyordum.
Tamam hocam.
Gezdiği yerlerde. Bıraksınlar bu işleri. Ben de sokaktan geldim. Öyle çok ucuz şeyler yapmasınlar abi. Biz yapmıyoruz. Onlara hedef göstermiyoruz. Onlar bize hedef gösteriyorlar ama.
Biz doğrular adına ne?
Seyirci yaptı mı, kileri çekti mi seyirci, ananı ağlatır sokar bıçağı. Ha sokabilir ayrı olan.
Ne, neyse dö, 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 dönelim dakikalara hocam.
Sokaya o bıçağı yakalarsam ben de onu sokarım da.
Bu arada istersen oradan ama ilginç bir lig oynadığımız kesin. Denizlispor gitti Avni Aker'de Trabzon'u yendi. Bugün Kocaelispor Galatasaray'a beş gol attı. Fenerbahçe'yi dün Ankara'da Gençler Birliği bir sıfır yenerken çok da farklı bir galibiyeti kaçırdı. Belki dört büyüklerin penceresinden baktığınızda üzülebilirsiniz, sarsılabilirsiniz ama Türk futbolunun açısından baktığınızda herkesin herkesi yendiği bir lig Türk futbolu adına son derece yararlı diye düşünüyorum.
Hocam önce birkaç cümle söyleyeyim sonra kırılma dakikalarına koyacağım. İzmir'de maça gittim. Milli maça. Kordon'a geldim taksiyle, sonra döneceğim, benim bir Serena diye bir yer vardır, oraya giderim. Geldim, sağda bir kalabalık var. Galatasaray bayrakları filan. İşte federasyon istifa bilmem ne hakemler bilmem ne çocukları filan. Bu ne dedim?
Eş zamanlı yaptılar onu.
Dediler ki bu dediler Galatasaraylılar yürüyecek. Ben hemen abi arabaya aman dedim kardeş bir yürü buradan yani şimdi. Kalabalık abi, toplum psikolojisi yürü filan. Şimdi aynı zamanda yürüyüş yapılıyor. Sen Federasyonu şikayet ettin. Sen hakemi şikayet ettin. Sen kuruluşları şikayet ettin. Gazeteleri şikayet ettin. Televizyonları şikayet ettin.
Yok, o tarafı pek etmediler.
Esas hat, esas hatalı olanları hep sakladın. Kim? Siki Bey'le futbolcular. Ben Bordo'ya maça gittim. Bordo'daki maçı canlı canlı hem de Galatasaray seyircisinin içinde oturarak izledim. Bir tribününe gittiydim, rica ettiler Turkcell'liler. Girdim orada izledim. Yakından görüyorum futbolcuların güçsüzlüğünü sevgili Şansal. on metreden futbolcunun güçsüzlüğü daha iyi gözüküyor.
Ama orada iyi bir sonuçla döndüler hocam.
Yüz ifadelerini. İyi bir sonuç ama öyle futbolcular var ki yürüyemiyorlar. Ben sana söyleyeyim Arda, Lincoln, ee, Meira, yani sana çok Kevin.
Hocam Arda'nın da sırtına ne yük bindi, yetmiş metre git gel.
Ya tamam ne oldu ama yok çocuk yani. Bakıyorsun diyorlar ki Galatasaray'da teknik direktörü çok seviyor futbolcular. Ortada sıçan o bilmem ne. E seversin tabii. Şimdi Galatasaray'da sakatın fazla olması idmanın az olmasıdır. Sigortayı attırır. Bu saatten sonra bunlara idman versen, yüklesen yükleyemezsin. Fizik yapmaya kalksan kimyaları bozulur. Sigorta her taraftan atar. Şimdi Galatasaray'ın çok kötü bir durumda. Çift santrafı yok.
Hocam Emre Aşık'la Meyre var orada yalnız.
Bordo takımı Bordo takımı çok iyi kontrata çıkan bir takım. Çabuk gelen bir takım. İnşallah iyi olur. Ama benim ümidim yok. Onu size söyleyeyim.
Bu